Çok özel bir gece. Altın Üzüm Ödülleri artık bir gelenek haline geldi. Bugün burada çalışanlar, emek verenler ve başarılarıyla başaranlarla beraber beraberiz. Üçüncü kez hatta siyasetten sanata, iş dünyasından spora kadar yılın en başarılı, en üretken, en ilham verici isimlerini bir araya getirdik. Bu özel gecede emek verenleri alkışlamaya ve başarıyı ödülle taçlandırmaya hazır mıyız? Hazır mıyız? O yüzden ben Sayın Buca Belediye Başkanım Sayın Görkem Duman, kendisi şu anda aramızda değil, adına Başkan Yardımcımız Sayın Gazi Çırak Beyefendi'yi sahneye davet ediyorum efendim.
Ee, değerli Hazirun, bana da sürpriz oldu Aydın Bey gibi. Böyle bir şey hazırlandı. Belediye Başkanımız Görkem Duman'ın acil bir iş çıktı. Onun adına ben katıldım. Ee, değerli kıymetli Hazirun'un arasında bulunmaktan çok mutluyum. Bu geceye katkı koyan herkese ve bulunan Hazirun'a da çok da e, tek, te- tekrardan teşekkür ederim.